Barışa en fazla ihtiyaç duyduğumuz bir dönemde bölgemizin ve dünyamızın barışın hasretini en derin şekilde yaşadığı bir dönemdeyiz. Bu kritik dönemeçte dostluğun ve kardeşliğin şehri İstanbul'dan tüm dünyaya çok güçlü barış mesajları iletmek istiyoruz. Olimpiyat halkalarına özellikle o iç içe geçmişliği, dayanışmayı, paylaşmayı adeta olimpiyat halkaları gibi kıtaları birleştiren İstanbul'da somutlaştırmak istiyoruz. Dünyanın tüm dillerine, tüm dinlerine, tüm etnik kökenlere, yeryüzünde nefes alıp veren herkese hoşgörü şehri İstanbul'dan olimpiyat ateşi kadar sıcak ve samimi mesajlar ulaştırmayı arzuluyoruz. Değerli dostlarım, çocukluk yıllarımdan başlayarak lisansiyer amatör futbolcu olarak 16 yıl boyunca sporu tüm benliğimde yaşadım. Eşim, çocuklarım beni affetsinler. Ben en az onlara olduğu kadar İstanbul'a ve spora sonsuz bir aşk ile bağlandım. İstanbul aşkı beni İstanbulluların takdirleriyle Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na taşıdı. Spor aşkı ise kolektif bir çalışma, dayanışma ve paylaşma ruhuyla yine milletimizin takdiriyle beni Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanlığına taşıdı. İstanbul'a ve spora olan sevdamı ortak bir meşale altında hem de olimpiyat meşalesi altında birleştirmek her zaman en büyük hedeflerimden biri oldu. 1996'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu komitenin karşısında sunum yapmıştım. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı olarak 2020 olimpiyatlarına aday olduğumuzu, bu olimpiyatları gerçekleştirmek için de her türlü imkana, potansiyele, arzuya ve motivasyona milletçe sahip olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Şunu bilmenizi isterim ki halkının çoğunluğu Müslüman olan Türkiye'de yapılacak olimpiyatlar hiç kuşkusuz hem barışa susamış bölgemize hem de dünyaya verilecek en anlamlı, en etkili mesaj olacaktır.
Türkiye olimpiyat ruhunun ve olimpiyat hedefinin arkasındadır. Hükümetimizle, muhalefetimizle, medyamızla, sivil toplum örgütlerimizle, özel sektörümüzle, milletimizle 2020 olimpiyatlarını gerçekleştirme konusunda tam bir kararlılık içindeyiz. Tarih bize şunu çok net olarak söylüyor. Eğer gençliğe ilham verilebiliyorsa olimpiyat hareketi en güçlü noktasındadır. 2020 olimpiyatlarının gençlerin ülkesi Türkiye'de 8.000 yıllık tarihi olan hoşgörü ve barış şehri İstanbul'da kıtaların buluştuğu bu kadim şehirde gerçekleşmesi olimpiyat ruhuna uygun bir karar olacaktır. İstanbul Olimpiyatları geçmişle bugünü, bugün ile yarını, kıtaları, kültürleri, medeniyetleri, insanlığın birikimini buluşturacak bir yeryüzü köprüsü olacaktır. Buradan sizlere ve sizlerin şahsında tüm dünyaya şu çağrıyı gönülden iletmek istiyorum. Gelin beraber köprüler kuralım. Gelin hep birlikte tarih yazalım.